Bebeğim dişli doğdu, ne yapmalıyım? Yapılan çalışmalarda yaklaşık 6000 canlı doğumda bir bebeklerin dişli doğduğu ya da doğduktan sonraki 28 gün içerisinde diş çıkardığı görülmüş. Doğumda var olan dişlere natal diş, doğumdan sonra çıkan dişlere ise neonatal diş diyoruz. Çoğunlukla tamamen sağlıklı çocuklarda görüyoruz ancak çok nadir de olsa bazı genetik hastalıklara da eşlik etmektedir. Peki ne yapıyoruz bir yeni doğan bebekte diş gördüğümüzde? Muhakkak bir çocuk diş hekimiyle konsülte ediyoruz. Ve sonrasında eğer bu diş gerçek bir süt dişi olmayıp artı bir dişse, hipoplastik küçük bir dişse, emzirme esnasında annenin memesinde travmaya sebep oluyorsa, bebeğin dilinde, damağında travmaya sebep oluyorsa, emerken ağlıyorsa ve özellikle de gerçek bir süt dişi olmayıp, sert bir kökü olmayıp hareketli bir dişse, emzirme esnasında kendiliğinden kopup akciğere kaçma, yani aspirasyon riskinden dolayı bu dişlerin alınmasını tercih ediyoruz. Ancak nadiren de olsa gerçek bir süt dişi ise, hareketli değilse yine çocuk diş hekiminin takibinde kalmak şartıyla bu dişler yerinde bırakılabilir. Hoşçakalın.